Önce haberi sızdı. ABD Başkanı olduğu 2020'de Donald Trump, Davos'ta Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen'e Avrupa'ya saldırı olursa size asla yardım etmeyeceğiz demişti. NATO öldü, biz de NATO'dan ayrılacağız diye de eklemişti. Bu ay Trump aynısını alenen söyledi. Büyük bir Avrupa ülkesinin liderine savunma için üstünüze düşen payı ödemezseniz muhtemel bir Rus saldırısında sizi korumayacağım demişti. Dahası Rusları ne yapmak istiyorlarsa yapmaları konusunda cesaretlendirecekti. Bunun blöf olmadığı biliniyor. Trump artık Batı İttifakı'nın savunma yükünü ABD'nin taşımasını istemiyor. Batı başının çaresine bakmak zorunda kalacak. Hem de Rusya Ukrayna'da tutunmuş Baltık ülkelerini tehdit ederken, hem de Trump'ın seçilme ihtimali büyürken, hem de Washington'ın ilgisi giderek Atlantik'ten Pasifik'e dönerken. Peki Avrupa buna hazır mı? Geçen haftaki Ekonomist dergisinin kapağında sorulan soruydu bu. Avrupa ülkeleri bugüne dek ABD'nin desteği ve NATO'nun güvencesi sayesinde bütçelerinde savunma yerine sosyal harcamalara ağırlık verebilmişti. Şimdi bu ağırlığın silahlanma lehine değişmesine yurttaşları nasıl ikna edeceklerdi? Cevap basit. Korkuyla. Ukrayna'nın başına gelenin kendilerinin de başına gelebileceği korkusu Avrupalıları daha çok silahlanma ihtiyacına ikna etmekte kullanılacak. Sosyal harcamalar kısılacak, silah endüstrisi büyüyecek, gergin bir kutuplaşma dönemine girilecek. Şimdiden 15 büyük silah şirketinin Avrupa'dan aldığı siparişler 8 yılda 2 kat artmış durumda. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün raporu da küresel askeri harcamaların yıldan yıla arttığını ve her yıl rekor üzerine rekor kırdığını kanıtlıyor. Türkiye en fazla askeri harcama yapan ülkeler listesinde 23. sırada. Ama gidişat gösteriyor ki ABD'nin tavır değişikliğiyle birlikte Rusya ile sınırdaş olan ülkeler başta olmak üzere bütün Avrupa'da yoğun bir silahlanma başlayacak. Yaşlı kıta ABD desteği olmadan kendini savunmanın yollarını bulmak zorunda kalacak ve faturada sosyal harcamaları kısılan Avrupalılara çıkacak.